Artık Akbank Mobil'le dilediğin yerden, dilediğin zaman Akbank'lı olabilirsin. Nasıl mı? Akbank Mobil'i indir ve uygulamayı aç. Akbank'lı olmak istiyorum'a bas. Karşına çıkan yönlendirici ekranları takip et. Kimlik bilgileri ve cep telefonu numaranı gir. 3 aşamalı kimlik doğrulama sürecini başlat. Açılan ekranda kimliğinin ön ve arka yüzünün fotoğrafını çektikten sonra kimliğini okut ve devam et. Yüz tanımlamanı yap. 3 aşamalı kimlik doğrulama sürecini tamamladıktan sonra devam et. Başlangıç ürünlerini seç. Başvuru sonuçlarını gör ve hazır olduğunda görüşmeyi başlat. Görüşme sırasında SMS ile gönderilen geçici şifreyi gir. Sözleşmeleri okuduktan sonra onayla. Onaylanan hesap ve kartların açılış tercihlerini yap. Tebrikler. Artık sen de Akbanklısın. Tüm bankacılık işlemlerini Akbank Mobil'den kolayca halletmeye başlayabilirsin.
Şimdi hemen mobilden Akbank'lı ol.